Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. otuz bir Mart yerel seçimlerinde nerede oy kullanacaksınız? Buna nasıl bakacaksınız? Videomuzda kısaca bundan bahsedeceğiz. otuz bir Mart seçimlerinde nerede oy kullanacağınıza E-Devlet'ten bakabiliyorsunuz. Az sonra onu göstereceğiz. Uygulamalı göstereceğiz. E-Devlet haricinde Y S K'nın internet sitesinden de bakabilirsiniz. Şuradaki adresten bakabilirsiniz. Veya Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'nın seçmen kaydı sorgulama mobil uygulamasından bakabilirsiniz. Bir diğer şekilde de şuradaki numarayı arayarak öğrenebilirsiniz. Seçmen kaydınızı sorgulayabilirsiniz. Buradaki seçeneklerden bir tanesini kullanarak seçmen kaydınızı sorgulayabilirsiniz. Nerede oy kullanacağınızı öğrenebilirsiniz. E-Devlet'ten nasıl seçmen kaydınızı sorgularsınız? Nerede oy kullanacağınıza nasıl bakarsınız? Birlikte bakalım. E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra şurada arkadaşlar bakın seçmen kaydı sorgulama var. Şurada yurt içi seçmen kaydı sorgulama var. Buraya tıklayarak öğrenebilirsiniz. Veya bir diğer şekilde arama yerine seçmen kaydı sorgulama yazarak da öğrenebilirsiniz. Seçmen kaydı yazdığınızda da zaten çıkıyor. Yurt içi seçmen kaydı sorgulama, Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı diye burada çıkıyor. Buraya tıklayarak da öğrenebilirsiniz. Nerede oy kullanacağınız burada görünüyor arkadaşlar. Şu alanda görünüyor. Hangi il ve ilçede oy kullanacaksınız? Burada görünüyor. Muhtarlık adı burada görünüyor. Oy kullanacağınız yer şurası arkadaşlar. Şuradaki okulda oy kullanacaksınız. Sandık numarası bu, sıra numarası bu. Yaşadığınız hanede oy kullanacak olan diğer kişilerin sıra numarasını, sandık numarasını da alt tarafta görebilirsiniz. Yaşadığınız adreste oy kullanacak olan diğer kişileri de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Yaşadığınız hanede kaç kişi oy kullanacaksa buradan bakabilirsiniz. Sandık numaraları, sıra numaraları da bu şekilde zaten genelde arka arkaya olur. Aynı hanede yaşayan kişiler genelde aynı sandıkta ve arka arkaya, yani sıra numaraları arka arkaya olur. Bu şekilde E-Devlet'ten nerede oy kullanacağınıza bakabilirsiniz. Seçimden önce muhtarlıklara da seçmen kağıdınız geliyor arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz ama almak zorunda da değilsiniz. Seçmen kağıdınız olmadan da seçimde oy kullanabilirsiniz. Kimliğinizle giderek oyunuzu kullanabilirsiniz. Nerede oy kullanacağınızı öğrendikten sonra, buradaki kanallardan öğrendikten sonra seçmen kağıdınız olmasa bile oyunuzu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar nasıl oy kullanacağınıza dair de videomuz kanalımızdan gelecek. Oy pusulaları netleştikten sonra videomuz gelecek. Kanalımızı takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.